Beni çekmene gerek yok ya. Evet, istiyorsan çek. Başladı mı? Evet. Ee, bugünkü ürün sunumumuz Aegon Mehmet'in Prim İadeli Hayat Sigortası. Tüm T S K personellerine, e, sivil memur olabilir ya da rütbeli asker, e, çok fazla satış ve sunumunu yaptığımız bir ürün. Askeriyelerde yoğun çalışmamız devam ediyor. Diğer hiçbir sigorta şirketinde olmayan bir ürün sadece bizde var, Aegon Emeklilik'te var. Dediğim gibi T S K mensuplarına özel çıkardı bu şirket. Neden avantaj sağlıyor? Neden bu kadar e, ilgi gördü askerler tarafından? üç maddede sıralamaya çalıştık. Bunların ilki vergi avantajı. Biliyorsunuz bütün askerlerimiz rütbesi ne olursa olsun bordrolu, yani maaşlı çalışıyorlar. Brüt maaş, net maaş olarak. Bunu yüz yüze görüşmelerde de bu avantajı anlattık. Burada birikim yaparken ödediğiniz primler, birazdan detaylarına gireceğim. Primlerin belli bir kısmını, yani vergi diliminiz kadar olan bir kısmını, yüzde yirmi yedi olabilir, yüzde otuz olabilir, otuz beş olabilir. Bunu muhasebe kısmı çok daha iyi biliyor. Bir sonraki ay bordronuza iade olarak yansıyor arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, birikime yüz dolarla başlayan bir askerimiz ya da bir rütbelimiz bulunmuş olduğu, bağlı bulunduğu vergi dilimi kadar, örnek yüzde yirmi yedi ise yirmi yedi doların T L karşılığını, otuzda ise otuz doların T L karşılığını her yıl bordrosuna iade olarak alabilecek. Vergi avantajı gerçekten ciddi anlamda bordrolu çalışan askerler için çok büyük bir avantaj. Çünkü siz bir yandan birikim yaparken bir yandan her ay bordronuza ekleme yapmış oluyorsunuz. Otomatikman devletin vermiş olduğu bir hak hayat sigortalarında. Zaten birçok askerimizin ürünü yaptırma nedeni vergi avantajı. İkincisi sabit kur. Dolarlı ürünlerde genelde askerlerimizin ya da komutanlarımızın dediği şu oluyor. Ya dolar çok yükseldi, ne yapacağız? Bu üründe şöyle bir avantaj var. Her yıl bir yıl boyunca olmak üzere T L rakamınız sabitleniyor. Örnek diyorsunuz ki ben bin lira ödeyeceğim. Dolar kuru karşılığında bu bin liranın sabit, bir yıl boyunca bin lira ödemeniz kredi kartından hiçbir şekilde değişmiyor. Bir yıl sonra üretici fiyat endeksi, yani enflasyon oranının yüzde seksen oranında otomatik arttırılıyor. Böylece sabit kur avantajını da yaşıyorsunuz. üç. Allah korusun askerler riskli grupta olduğu için üründe çok ciddi bir vefat teminatı güvencesi var. Bu vefat teminatı güvencesi dediğimizde şu: on yıl süresince, bu poliçe on yıllık, on yılın sonunda o günün güncel kurundan on yıl sonra diyelim dolar kuru on beş lira. Biriken para o kur üzerinden güncel kurla alınıyor ve ciddi bir dolar karı elde ediyorsunuz. Bunun dışında da vefat teminatı güvencesi dediğimiz olay da şudur. on yıl zarfı içerisinde komutanımızın, askerimizin, rütbelimizin başına bir şey gelmesi durumunda, yani hayatını kaybetmesi durumunda, Allah gecinden versin, belli bir vefat teminatı belirlenmiş oluyor. Bunu sistem yaşa göre ve ödediği paraya göre hesaplıyor. Bu vefat teminatı geride kalan varsa eş ve çocuklarına ya da kardeşine, akrabalarına ödeniyor. Bu da çok ciddi bir avantaj. Ama burada kısaca anlatmak gerekirse, örnek birikime yüz dolar ödeyerek başlayan bir rütbelimiz, askerimiz, diyelim ki biliyorsunuz brüt net maaşlar sizin vergi diliminizi belirliyor ve özellikle kimi rütbelimiz yüksek maaşı olan Ocak ayından itibaren, kimisi Mart, Nisan aylarından itibaren vergi dilimine girmeye başlıyor bordrosundan dolayı. Örnek veriyorum, yüz dolar ödeyen bir askerimizi, rütbelimizi düşünelim ve vergi dilimi de diyelim ki yüzde yirmi yedide olsun.
Bugünkü dolar kurundan yüz dolar sekiz yüz altmış lira yapar ortalama. sekiz yüz altmış liranın da yüzde yirmi yedisi ne yapıyor yaklaşık? Ee, hemen bir hesap yapmamız gerekirse ortalama bir hesap çıkarıyoruz. Yani T L bazının anlaşılması için söylüyorum bunu. Hesaplamamızı yaptığımızda sekiz yüz altmış liranın yüzde yirmi yedisi altmış iki nokta sekiz lira yapıyor. Pardon, iki yüz otuz iki lira yapar. Yani sekiz yüz altmış liranın yüzde yirmi yedisini, ben yüz dolar üzerinden anlatıyorum bu örneği, her ay bordrosunu iade alacak demek. Yani ödediği sekiz yüz altmış liranın ona maliyeti altı yüz yirmi sekiz lira olarak gelecek ve bu dolar olarak birikecek. Yani ödediği paranın vergi dilimi kadar olan kısmını her ay bordrosunu iade alacak. İşte bu vergi avantajından dolayı hem dolar birikimi hem vefat teminatı güvencesinin yanında birçok rütbelimizin bu ürünü yaptırma nedeni vergi avantajı. Yani siz bir yandan birikim yaparken en anlaşılır şekliyle bir yandan biriktirdiğiniz para sayesinde devletin bu üründe hayat sigortalarında verdiği vergi avantajıyla birlikte otomatikman kendi maaşınızı da arttırmış olacaksınız. Sunum budur. Çok teşekkür ederim.